Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şimdi büyük kutu açtık. Ne gelecek acaba ve Max geldi. Harika. Üçüncü gizemli savaşçımız Max. Hemen şuradan Max alayım ve savaşlara başlayayım. Büyük kutudan Max geldi. Gizemli savaşçı. Neredesiniz? Gelin buraya. Mr. P ile bir takımdayız. Gel El Primo, gel gel gel. Mr. P sen de vur, ben de vurayım. Ve alalım şu El Primo'yu. Aldık, şurada Shelly var. En hızlı savaşçılardan biri Max. İkincisi mi? Evet, ikincisi. Birinci. Mortis birinci sırada. Max de ikinci sırada galiba. Harika gidiyoruz şu anda ve hesaplaşma. Oha, öldürdüler beni. Mr. P sen halleder misin? Onların da 8 tane yükü var. O birinin 10. Galiba ikinciyiz. Benim gelmemi beklersen çok iyi olur. Ve bir tek orada şu kaldı yani. Hadi gel bakalım, gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Ama kaybettim. Adamın 13 tane yükü var ya. Ve arkadaşlar 9000 kupaya bayağı yaklaştım. 9000'de de bir tane mega kutu var. Alalım şuradaki. Bull neredesin Bull? Yük yok mu burada ya? Bir yükle nereye kadar gidiyor? İşte Shelly. Bunda 4 tane yük var, bunu alabiliriz. Ve biz de 3 olduk. Ve burada Carl var, onu da indirebilirim diye düşünüyorum. Oha, arkadaş çıktı lan. Kaç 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 kaç.
Gel gel. Ben korkmuyorum sen korkmazsan. 7 tane yüküm var. Hangi cesaretle geliyorsun lan buraya? Hesaplaşmaya girdik. 10 tane yükümüz oldu. Gel Darryl gel. Üstüme gel, evet. Hadi ben biliyorum ya, ultine hazırsın. Ve Bull'u aldım. 11 tane yüküm oldu. Gel Darryl gel. Ve birinciyiz. Rico ile beraber birinci oldum. Ve ikinci rütbe. Devam edelim. 8787 kupam var. Max gerçekten ama gerçekten çok iyi bir karakter. O Crow'la bir aynı takımdayım. Gel Barley ve Dynamike. Dynamike. Birini indirdim, kaldırıyorum. Sen de in bakalım. Ve o da indi. Bayağı canım gitti bu arada. Oha, orada yükün peşinde lan bu. Yükün peşindeysen gidersin buradan. Crow ve Max. Gerçekten bir takım olduk. Poco sen de gideceksin buradan. Ama şurada Penny geldi. Ultisini bıraktı. Oha, bayağı can aldım. Oh, kaç kaç kaç. Crow bekleyeceğim ben. Neredesiniz? Gelin buraya. Boş boşuna kullanıyorsun ya Crow, neden boş boş? Ve birinciyiz galiba. Evet galiba ne ya? Tabii ki birinciyiz. Evet, üçüncü rütbe.
Turbo time!
Hızlıca hızlıca rütbe kasacağım bu Max'e. Buradan bir takım geldi. Oha, buradan da bir takım. Dikkatli ol Rosa. Aldık, Bull'u aldık. Barley kaçma, Barley kaçma. Barley'i de aldık. Benim de ultim hazır. Canım doldu. O ortada yük varmış, onu hemen ben bir kapmak istiyorum. Oha. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel gel gel. Aldık onu da güzel bir şekilde. El Primo. Ve Poco'yu da indirdik. Ve birinciyiz. 12 tane yüklü. Dördüncü rütbe yaptık. Arkadaşlar, hala abone değilseniz abone olun. Max için de bir tane like atarsanız çok sevinirim. Yeni videolar attım. Her videodan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Biliyorum sen şuradasın. Beni mi yeneceksin? 4 tane yüküm oldu. Şu ortadakini ben alayım. Ve 6 yüküm oldu. Oo, gelin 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 gelin. Gelin bakalım. Gel Nita, gel gel canım gel. Gel gel. Gelsene be. Ve 10 yüküm oldu. Nerede bu, bana söyle, ben hallederim. Ha, buradaymış.
Sorry, didn't see you there.
11 tane yüküm var, hesaplaşmadayız. Yine birinci oluruz diye düşünüyorum. Brock'u indirdik. Arkadaşın nerede Brock? Ha, burada Bull. Gel buraya, pusu kurmamız lazım ve birinciyiz.
Sorry, didn't see you there.
Beşinci rütbe yaptık. Deneyimimiz 59 olmak üzere.
Turbo time.
Hızlıca yükleri toplayın.
Bir yükümüz var. İkinciyi de alacağım şuradan. Ve ikinciyi de aldık. Hızlı hızlı yük almamız lazım. Kim vuruyor şurada? Seni vuracağım lan ben. Gel Jackie gel. Tick var burada. Poco. İndirin şu Poco'yu. O Colt. Bayağı adam var lan şurada. Gel Nita gel canım gel. Ve hesaplaşmadayız yine. Colt'ta indirdik. Canımız bayağı azaldı.
This is just a warm-up, right?
Hadi ya. Tek başıma da alırım ben bulabilsem. Sonuçta 11 tane yüküm var. Neredesin? Ha burada. Colt mı?
Why is everyone so slow?
Ve Barley varmış bir de. Ben bu yükü alacağım.
Energy! Who did that?
Çeksin, neden çekilmedi bu arada? Ve birinciyiz. Arda arda birincilikler geldi.
Why is everyone so slow?
Ve bu da son maçım olsun artık. Dediğim gibi kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olun. Max çok iyi bir gizemli karakter. Bayağı sevindim açtığıma. İnşallah like atan herkese Max çıkar diyorum.
More energy drink.
Oo, arkadaşımız Sprout'muş. Yeriz biz bunları ya. Emz sen şurada inebilirsin. O beni indirdi. Sprout kaç. Duvarından geçiremiyor diğer Sprout'un. Emz aldı. Şuradaki yükleri alsak mı? Oha! Bir bu sefer birinci olamadık. Üçüncü olduk. Tamam, sorun yok. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.